Herkese selamlar, Zorlu TV kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda CarX Drift Racing Online'dayız arkadaşlar. Pacific Hills map'indeyiz. Videonun devamını gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ufaktan bir yanlamaya başlayalım. Bu video biraz kısa olabilir. Devamını gelmesini istiyorsanız beğenilerle, yorumlarla bunu belirtebilirsiniz. Şu anda sunucuda 3 kişi var. Online oyundayız. Bunun bir de offline'ı var. Şöyle bir ses kısabilirsem. Bunun bir de offline'ı var. Ufaktan bir yanlamaya başlayalım. Aracımız altımızda BMW E60 var. Şuradan şu şekilde. Dakika bir gol bir. Şöyle diyelim, Instagram'a Reels atmıştım. Bu araçla gene. Tabi araç böyle değildi. Devamının gelmesini istiyorsanız dediğim gibi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ufaktan yanlamaya başlayalım. Ana. Gerizekalı. Neyse, bir şey demek istemiyorum. Biz buradan devam. Farklı araçlar da var oyunda gördüğünüz gibi. Biz daha yeni başladığımız için bu arkadaş kadar oynayamıyoruz. Neyse. <laughs> Burada biz çok durduk. Uzayalım ufaktan. Şey olursa, oyun sararsa kardeş bir dur da çıkalım şuradan lan. Adam Xbox'tan oynuyor gördüğünüz gibi. Üstünde işareti var. Oyun sararsa sizlerle de oynayabiliriz. Videolar çekebiliriz. Neden olmasın. Sarar mı? Sarar bence. Şuradan. Ne yapıyor burada?
Vuruyorduk az daha. Şimdi peşine bir gidelim bakalım. Şöyle içten de sürelim biraz. Çok kötü arkaya vurduk bir de. İçten biraz zor sürmesi de. Başım döndü şu anda. Çok yanlış yere girdik. <laughs> Aracı oraya sıkıştırdık nasıl yaptıysak. Çok iyi dönüyor araç ya. Dar aralarda çok fena yanlıyoruz. Şuradan yanlıyorum. Bu kamera açısı daha iyi sanki ya. Burada vurduk. Koca yolda da oraya vurmazsın be. İki kişiyiz şu anda. Koca sunucuda, koca şeyde map'te.
İsterseniz bir map değiştirelim. Diğer mapler nasılmış ona bir bakalım. Lobby'ye girelim şuradan. Dolu mapler vardı şurada. Kamera at. Burası güzeldi bak, evet. Biraz da buraya bakalım. Çarpışma kapalı olsa oyunda daha iyi olur bence ama ufaktan şurada da burası zaten mobil oyunda vardı yanlış hatırlamıyorsam. Felaket kayıyor araç ya. Topla topla topla. Çok iyi döndü. Çok iyi döndü. Çok iyi döndü. Tozunu aldık. Bir şey yok. Tozunu aldık. Çarpışma kapalı tam da istediğim gibi. Herifler yukarı çıkıyor, biz aşağı iniyoruz. Olmaz çünkü o kadar. Saçma olur. Bir takılma oldu ufak. Olur o kadar. Adamlar bir araçları yapıyor ya. Onu da zamanla öğreniriz diye düşünüyorum. Mod da olabilir. Biraz araştırdım. Steam Atölye'de bunun modları da var. Farklı araçlar için. Şurası çok iyi mesela. Vurduk. Olmadı. Topla. Şuna bak, çok iyi dönüyor ya. Şu soldan sağa dönerken cozutuyorum ya. Çok iyi topladım ha. Ha, öğrenecek çok şeyimiz var.
Büyük ihtimal aşağıda meydanda herkes yanlıyor kafasına göre diye düşünüyorum. Çarpışma kapalı burada değil. 350Z mi var bunda da? Biz batırdık. Bu da PlayStation'dan oynuyor mesela. Kamber'e baksana nasıl vermiş adam. Hep Japon arabaları var millette. Bir sonraki videoda da biz de bakarız artık duruma göre. Şurada da videoyu bitirelim hatta. Lastikleri de bitirmişiz. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. CarX Drift Racing Online'ın videolarının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip yorum yapmanız yeterlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.